Evet hanımlar, herkese merhabalar. Bu sezonun trend ürünlerinden olan Scuba takımlarda harika bir takımla karşınızdayım. Gayet rahat spor kesim, aslında spor ayakkabıyla da klasikle de rahatlıkla uyum sağlayan bu harika ikili takımları şöyle göstermek istiyorum sizlere. Hanımlar otuz sekiz elli beden aralığındadır. Böyle dört düğme şeklinde gayet tarz bir görüntüye sahip. Pantolonumuzun beli lastiklidir. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Çok rahat bir kalıba sahip. Büyük beden hanımların da rahatlıkla kullanabileceği ürünlerimiz harika renk çeşitleriyle sayfamızda sizlerledir.
Hanımlar herkese merhabalar. Dokusuna, duruşuna, kalıbına hayran olacağınız muhteşem bir takım modeliyle karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf ithal aerobin kumaştan üretilmiştir. Yaz aylarında kullanabileceğiniz efil efil bir kumaştır. Tunik boyumuz yüz on sekiz santimdir. Önden gizli düğmelidir. Kollarımız lastikli. Pantolonumuzun beli lastiklidir. Ve şu şekilde göstereyim. Dikiş detaylıdır. Ve yüz iki santimdir. Üstelik elli dört bedene kadardır hanımlar takımımız. Üzerimde görmüş olduğunuz renk acı kahve, lacivert, zümrüt yeşili, sütlü kahve, siyah ve haki olmak üzere tam altı renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için D M veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.